Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada bir numara görünüyor. Bunları boyuyoruz ve şuradaki şeyleri boyuyoruz. Eşek falan var gördüğünüz gibi, atlar. Onları boyayacağız. Yarın ise çekeceğim video 2'yi falan boyarız arkadaşlar. Onları yarın yaparız. İlk olarak ben şuradan ten rengi var mıymış? Bakıyorum arkadaşlar çünkü ten rengi lazım. İşte ten rengine benzer bir pembe. Bununla bastırmadan bunları böyle boyayacağım. Arkadaşlar şimdi ben buraları boyayıp geliyorum. Evet, şöyle üstlerinden de azıcık geçiyorum arkadaşlar. Şura hiç belli olmamış. Önemli olan benim görmem değil, sizin görmeniz. Şu an çok güzel bir ton oldu. Şuradan ben değiştireceğim. Onları da bence turuncu güzel olur mu? Bence olur. Arkadaşlar yorumlara yazın güzel oldu mu? Şöyle bunu da. Ay birazcık fazla belli oldu. Arkadaşlar siz görüyorsanız ve de güzel yaptıysam yorumlara yazın lütfen. Evet, buradan da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi size boyalarımızı da gösterelim. Burada böyle renkli renkli bir sürü boyalarım var. Bunları ben sığdıramadığım için böyle bir kovaya koyuyorum hepsini beraber. Şimdi devam edebiliriz boyamamıza. Şöyle arkadaşlar, şimdi ben buraları boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları da böyle boyadığıma göre şimdi o şu çizgileri de ben böyle siyahla yapacağım arkadaşlar. Kahverengi galiba, bilmiyorum. Ela rengi değil mi? Aa, evet, ela rengi. Şuradan çok dikkatli boyamam lazım çünkü dışarı taşarsa çok kötü olur pembenin üzerine. Ah, taştı. Şuradan şöyle. Ah. Arkadaşlar şu an çok zorlaştı minik minik. Ama ben yapar mıyım? Yaparım. Dışarı taşmasına rağmen bence güzel oldu. Oldu mu? Evet. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Bunları boyuyoruz. İlk olarak ben şu koyuncukları boyayacağım. Koyuncukları ama ilk bir toynaklarını yapayım. Toynak. Neyse artık. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şu minik toynaklar mı neyse artık onları boyuyorum şöyle. Burayı da boyayalım. Arkadaşlar şu an çok zorlaşmaya başladı. Hemen toynakları boyayıp geliyorum. Başladı. Evet arkadaşlar, toynakları yaptım. Hatta size de şöyle gösterelim.
Evet, şimdi devam edebiliriz. Şuradan şimdi koyunlar hazırlandı mı? Hayır. Şuradan kahverengi boyamızı bulmaya çalışıyorum. Bir sürü kahverengi var ama ben tabii ki de bunu aldım. Çünkü minik oldukları için ucunu böyle boyamam lazım. Arkadaşlar siz böyle minik boyalar yapacaksanız ucunun sivri olması bir. Evet arkadaşlar, şöyle başlarını da boyadım gördüğünüz gibi. Şimdi ise eşeklere geldik. Onların başlarını da boyayalım. Şuradan şöyle. Bu birazcık kolay arkadaşlar şöyle. Şimdi toynaklarını da siyahla boyayacağım. Siyah. Neredesin? Dipte. Bu birazcık minik. Ay. Şu an korkuyorum. Oha. Evet arkadaşlar, toynaklarını da boyadım. Hatta göstereyim sizlere de. Evet, birazcık fazla yakın oldu ama sorun yok onda. Şimdi yine aynı tonlarda hangi renk olsa şu renk olur. Dibinde bu renk. Birazcık fazla belli olabilir. Ama bu renkli olacak. Evet, bunu da boyadık mı? Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Güzel boyadıysam yorumlara yazın. Hoşçakalın.